O baba, şirkette olman gerekmiyor mu ya senin? Ne oldu, şirketin başına abim mi geçti yoksa? Nereden duydun bunu? Bir yerden duymadım, öyle espri olsun diye. Sana bir iyi bir kötü haberim var oğlum. Kötü haber ne? Kanserim. yüzde doksan beş ihtimalle öleceğim. İyi haber ne? yüzde beş ihtimalle yaşarım herhalde. Peki neden abim ya? Neden abim? Ben senin oğlun değil miyim? Nereden duydun bunu? Bir yerden duymadım, lafın gelişi. Evet. Sen evlatlıksın oğlum. Ne? Annenle çocuğumuz olmadığı için seni evlatlık edindim. Nasıl çocuğumuz olmuyordu? Abim benden önce doğmadı mı baba? O kimlikte büyük. Normalde sen daha büyüksün. Bana bunları neden yıllarca söylemediniz? Benim de duygularım var. Benim de bir kalbim var. Nereden duydun bunu? Neyi duydun mu? Evet, sende kalp var. Gerçek baban da zamanında kalpten gitmişti. Sizde genetik mi? Madem ben daha büyüğüm. Peki niye abim şirketin başına geçiyor? Ben kız çocuğu muyum? Nereden duydun bunu? Ebesin am baba artık yani. Lafın gelişi söyledim, ne oldu? Sen normalde kız çocuğu olarak doğdun. Ama ben hep bir oğlum olsun istediğim için benimkini sana taktırdık. dokuz aylık çocuğa takınca sırıtmadıysa taktırman çok mantıklı olmuş.